Merhaba, bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Bu kanalda bugün sizlere ayrı ayrı yeni yeni şeyler öğretiyoruz. Geçen sefer de aynı şeyi anlattık ama bu sefer de farklı bir deney yaparak durumu izah edeceğiz. Aracımız iki bin on altı model değil mi? iki bin on dört model. iki bin on dört model e, sembol, yeni kasa sembollerden. Arkadaşlar, aracımızın kaloriferi içeride ısıtma yapmıyordu. Yani kalorifer sistemimizde sıcak alamıyorduk. Şenol gel böyle. Ya bir tarafı ısıtıyordu biraz.
Evet. E, sağ tarafı ısıtmıyordu, sol tarafı ısıtıyordu. Ama o da çok az ısıtıyordu. E, soğuk üflüyordu açıkçası.
Soğuk üflüyordu.
Hani bize randımanını vermiyordu.
Biz de ne yaptık? Dedik ki kalorifer e, peteği tıkanmıştır. E, ama yeni araç iki bin on dört model tıkanır mı? Arkadaşlar tıkanıyor. Sebebini biraz sonra anlatacağım. Nasıl bir işlem uyguladık? Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorum yapmayı da eksik etmeyin. Biliyorum yapıyorsunuz. Ama ya da siz abone sayısını yükseltelim inşallah arkadaşlar. E, dolayısıyla bu araçta nasıl bir sistem uyguladık? Arkadaşlar e, sen dışarıda bir yere gittin. Ne kadar bir fiyat verdiler sana?
Bana e, dışarı gittiğimde iki yüz elli T L gibi bir fiyat verdiler.
iki yüz elli T L'ye e, cihaza bağlıyorlar. Yani ayrı dışarıda kalorifer sistemini makineye bağlayıp e, temizliğini yapıyorlar. Çok sağlıklı oluyor. Bu arada onu öneririm. Yani onu yaptır, bulursanız yaptırın. Ama Şenol benim e, akrabam olduğu için, halaoğlu olduğu için dedi ki akraba kıya geçelim. Ne yapalım?
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Maddiyatı biraz aşağı düşürelim. Nasıl yapalım? Eskiden bizim ustalarımızın bize öğrettiği gibi. O zamanlar e, şey yoktu. Böyle sistemler yoktu. Biz e, sistemin altyapısından geldiğimiz için, neyin nasıl çalıştığını bildiğimiz için kendi problemlerimizi uygun yollarla, uygun şartlarla çözmeye çalışıyoruz. Bu da örnek olsun dedik. E, biz biliyoruz YouTube'da bilgiler paylaştıkça daha güzel oluyor. Ondan dolayı da kirli bilgiden bahsetmiyorum, temiz bilgiden bahsediyorum. E, biz de bu bilgimizi sizle paylaşmaya karar verdik. Bir önceki videoda da Hyundai Ara'da da aynı şeyi yapmıştık. Şimdi bunda da uygulamalı bir şekilde size göstermek istiyorum. Arkadaşlar hemen hemen bütün araçların hemen hemen hepsinde yani sistem bu şekilde çalışıyor. İki tane hortum var. Şöyle şuraya gösteririm size Efe. İki tane hortum var arkadaşlar. Bu hortumların kelepçeleri var. Bunları çıkardık buradan. Şöyle geç, geçmiş şekildeydi. Şu şekildeydi. Ben bunları söktüm, çıkardım. Çıkardıktan sonra arkadaşlar şunu yaptım. Evden yukarıdan suyu bağladık. Hortumu buradan taktık. Buradan bastık. Aa, baktık buradan su çıkmıyor.
Neden? Çok zayıf geliyor su. Peki ne yapalım dedik? Ee, şimdi ben geçen sefer kimyasal kullanımına e, çok fazla göstermek istemiyorum dedim sizlere. Çünkü şimdi porçöz dökenleriniz olacak, başka şeyler dökenler olacak ama aracın üzerindeki kalorifer radyatörü yeni bir nesil radyatör olduğu için arkadaşlar, plastik aksamdan onarımı yapıldığı için porçöz veya çok kuvvetli e, kireç çözücüler kullanıldığı zaman arkadaşlar radyatörü bozarsınız. Yani bir şeyden kaçarken bir şeyi daha çok arızaya sebep verirsiniz. Dolayısıyla ben dedim ki Şenol dedim, gelirken akücüye uğra, bir tane asitli su al. Asitli suyu aldık. Efendim hortumumuzdan bir parça kestik. Ucuna şöyle bir parça hortum koyduk. Bir tane huni aldık bir milyoncudan. Bunu buraya koyduk. Bu şekilde arkadaşlar. Koyduktan sonra sabırlı bir şekilde asitli suyumuzu arkadaşlar bakın ee, beş yüz miligram aldık. Dikkat edin, bu tehlikelidir. Yani üstünüze, başınıza, elbisenize falan dökerseniz problem yaşarsınız.
Yakar.
Elbisenizi parçalar. Elinize değerse, gözünüze değerse sıkıntı olur. Hani elinize değse bile eldiven kullanın. Ee, elinizi suyla yıkarsanız geçer. Onda problem olmaz. Gözünüze falan gelmemesine dikkat edin. Bundan biz sorumlu değiliz arkadaşlar. Zaten biz bilgi veriyoruz. Kesinlikle e, olay tamamıyla sizdedir. Bu şekilde üstteki geçen yerden hortumumuzu geçirdik. Bunun da kapağını açtık. İçindekini yavaş yavaş buradan sabırlı bir şekilde koyduk. Şu alttaki delikten su iyice gelmeye başlayınca, yani oradan su gelmeye başlayınca ben şu bezle şu alttaki hortumu tıkadım birazcık. Sonra tamamıyla doldurdum. Biraz bekledim. Çektim hortumu. Çektikten sonra da tekrar suyumuzu tazikli bir şekilde açtık. Açtıktan sonra arkadaşlar buradan üstten suyu bastım. Su buradan lıkır lıkır açıldı. Daha sonra alttan bastım, üstten geldi. Daha sonra bu hortumları çıkartırken en çok dikkat edilecek konulardan bir tanesi arkadaşlar, radyatör kapağını, şunu da açalım, test yapmıştık. Ee, radyatör kapağını açtıktan sonra hortumları çıkartın. Aksi takdirde hortum, hortumu çıkartırken zorlanırsınız ve çıkarttığınız anda yüzünüze su patlaması yapar araba sıcaksa. O yüzden radyatör kapağını açın, hortumlarınızı çekin. Çektikten sonra da benim dediğim işlemleri yapabilirsiniz. Şenol, e, bu asitli suya ne kadar para ödedi?
beş T L.
beş T L. Şu an arkadaşlar işimizi beş T L ile halletmiş görünüyoruz. Çünkü radyatörümüzün tıkalı olduğunu gördük. Su bastık. Bu arada hava soğuk arkadaşlar. Soğuk havada zaten böyle sorunlar oluyor.
Evet.
Bu suyu bastıktan sonra da beyler açıldı. Şimdi biz bunu toplayacağız. Tekrardan hortumları takacağız. Antifriz koyacağız ama antifriz almayı unutmuş. Antifriz alacak. Peki iki bin on dört model araçta bu neden oldu? Arkadaşlar benim tespit ve teşhis şu. Kullanılan antifrizlerin hepsinin bir kullanım süresi var. Çünkü e, organik, inorganik, e, nitratlı, hibritli antifriz var piyasada. Ama son saydığım iki tanesini bulamazsınız. Genellikle organik ve inorganiği bulursunuz. Peki usta sen hangisini tavsiye edersin? Ben inorganiği tavsiye ederim. Peki antifriz kırmızı olsun, mavi olsun, yeşil olsun. Arkadaşlar antifrizin kırmızı ve yeşil olmasını üretici firma su kaçağı olduğunu görmek için onun içerisine boyasını, yani antifrizin içerisine boyasını döküyor, renklendiriyor. Yani siz antifrizin kırmızı olmasına, mavi olmasına takılmayın. Sizin takılmanız gereken, size aldığınız antifriz organik mi? Yoksa inorganik mi? Nitratlı mı? Yoksa hibrit antifriz mi? Arkadaşlar organik antifriz e, motor bloğunun içerisine ve sistemin içerisine geç nüfus eden bir antifrizdir. Yani silindir kapağını çürümesine veyahut da işte metaldeki o pası filan bir anda nüfus edip dışarıya atmaz. Yani şey yapmaz. E, pas yapmasına vesile oluyor yani, öyle söyleyeyim. Ama geç nüfus ediyor ama donma ile ilgili bir sıkıntı yok. Yani soğuk yerlerde kullanıyorsunuz, problem yaşamazsınız, kullanırsınız. İnorganik antifrizlerde de e, arkadaşlar o iyi. Nüfus ediyor sistemin içerisine, pas yaptırmıyor. Sistemin temiz kalmasını sağlıyor. Fakat bu her iki antifrizin de bir kullanım süresi var. Mesela inorganik antifrizi iki yıl kullanacaksınız. iki yıl sonra değiştireceksiniz. Eğer değiştirmezseniz kendi içerisinde tortu yaparak otomatikmen ne yapıyor? Bir pislik oluşturuyor. Dolayısıyla kireci falan ne yapıyor? Sistemi tıkıyor. Organik antifriz de aynısını yapıyor arkadaşlar. Yani ikisi de hemen hemen aynı. Peki hangisini kullanacaksınız? Hibritli var, bir de nitratlı var. Şimdi hibritli antifriz Avrupa'daki araçlarda ve e, Avrupa'da yarı kimyasal olarak hepsinin bu üçünün de katılımından oluşan bir antifriz. Ve e, su sertliği, içindeki katılan su sertliği de e, daha böyle dengeli bir şekilde ayarlanmış bir antifriz. Fakat siparişle geliyor. Yani parçacılarda ben arıyorum, soruyorum. Adam diyor ki o ne diyorsun, ondan ne diyorsun diyor filan diyenler var. Peki bir de ne vardı? Nitratlı dedik. Nitratlı var. Nitratlı zaten bulamazsınız. Bulursanız da mutlaka iş makinelerinin parçalarının satıldığı yerlerde bulursunuz. Çünkü iş makineleri için üretilmiş bir milyon kilometre gidebilen bir ka- kapasiteye sahip. Keşke olsa da kullansak. Yani hiçbir kere koyarız, bir daha hiç bakmayız yani. Hiç şey yapmayız ama bulabilirseniz kullanın.
Ama nitratlı antifriz bulursanız tavsiye ederim. Bir öncekinde inorganiği tavsiye ettim. Ya da inorganiği tavsiye ediyorum. Ama iki yılda bir değiştirin antifrizi. Değiştirmediği için iki bin on dört iki bin yirmi birdeyiz. E gayet normal. Diyor ki araba yeni. Şenol diyor ki yeni. Neden olur? Ben de diyorum yeni neden olur? Ama bakıyoruz çıkan pisliğe arkadaşlar, e, hep şey var. Kireç var.
Kireç mi?
Dolayısıyla arkadaşlar antifriz konusunda sebebi bu. Yapar, eğer sizin de böyle bir sorunuz varsa e, bir sebep şeyin tıkanmasından dolayı, yani e, radyatörün tıkanmasından dolayı kaloriferiniz sıcak ısı vermeyecektir. Bundan dolayıdır. Ama kalorifer neden sıcak vermiyor? Başka sebepleri de var. Başka arızalar da yaşıyor olabilirsiniz. Yani kalorifer peteğiniz açık olabilir ama içerideki düğmeye bastığınızda soğuk sıcak düğmesi vana çalışmıyor olabilir. Veyahut da motor e, termostatınız açık kalmıştır. Motor bir türlü ısınmıyordur. Ondan dolayı da sorun yaşıyor olabilirsiniz. Bunu ben çoğaltabilirim arkadaşlar. Ondan dolayı sizin de böyle bir sorunuz varsa bunu ustanızdan veya teknik departmandan yardım alarak çö- sorunu çözebilirsiniz. Ama bu sorunun ana sebebi bu arkadaşlar. Antifrizin belli tarihte değişmediği için yaşatmış olduğu bir sorun. Umarım anlaşılabilir bir şekilde anlatmışımdır. Bizim aracımızdaki sorunun çözüldüğünü ben inanıyorum. Çünkü radyatör açıldı. Motor sıcaklığını da ben zaten kontrol etmiştim. Bir sorun yok. Bizdeki sıkıntı böyleydi. Umarım size bir faydamız olmuştur. Biz bilginin paylaş, hani paylaştıkça güzel olduğuna inanan bir yapıya sahibiz. O yüzden videolarımızda hep bu temayı paylaşıyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum sabırla dinlediğiniz için. Hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum hepinize.